Evet, herkese merhaba.
طعمية سخنة آخر لذاذة.
Herkese merhaba. Bugün Döner Efsanesi'nin, yani Patates Game'in başka bir tane oyunu oynayacağız. Felfel Games. Restoran açıyoruz. Dedemin tipine bak. <clears throat> Merhabalar. Bir defa oynuyorum. Müzik olsun. Müzik olsun. Oo. Hacı doldur. İlk müşteri geldi. Hacı buyur. Ne istiyorsun? Ya Habibi diyor bir de. Sağ ol hacı. Sen ne istiyorsun hacı? Tamam, sen de döner. Yuh, adam döner. Sen istiyorsun. Tamam, sıfır iki. Sağ ol. Abla sen ne istiyorsun? Cringe abla. Çayını yudumlama, uyuma. Sağ ol ablacığım da. Yaz sen bana. Sağ olun ablacığım. Sen ne istiyorsun? Okey, yaparız. Ben şu adamı yapacağım. Gel lan viski. Ver al. Sen ne istiyorsun? Tamam. bir sıfır. bir sıfır. üç iki. Herkes seviyor ya. Hadi uşak. Oo, reis indi ya. Sen hiç bekle. Tamam seni. Al, al. İyidir. Tek. Evet, ikinci bölüme. Orada ben bir şey gördüm. Yes. Tabii yes. Bunun tak tok. Hadi. Ne istiyorsun abi be?
Ya habibi. Buyur abicim. Ya bak çöpe atıyor. Bak. El mi? Tabi el mi? Oha. Lan boş da verebiliyormuşuz. Oo, bayağı bir puan kazandım. Ben ben boş vereceğim. Durumum yok. Onu korktum. Dur. İndi al. Sen mi istiyorsun? Boş vereceğim biraz. Yoruldum. Dur abi be. Ne? Al. Ha, sana boş vermem. Buyur. Buyur abicim. Buyurun. Seçelim. elli beş yaptık, yetmiş oldu. O zaman arkadaşlar partide de görüşürüz. Ben bu oyunu çok sevdim. Siz de parti gelmesi için benim için iki yüz like yeterli. Hadi görüşürüz. Sizi öpüyorum. Bay bay.